Hanımlar beyler, Çanakkale Muharebeleri Türk tarihine olduğu kadar Türk edebiyatına da katkı sağlamıştır. Çanakkale Muharebeleri dediğimiz anda aklımıza hemen hemen hepimizin muharebe esnasında yaşanmış şehit hikayeleri gelmektedir. Ama bu şehitler sizler ve benim gibi canlı kanlı birer varlıklardı. Arkalarında da birer hikaye bırakmışlardı. Evet, o esnada oraya vatan müdafası için gitmişlerdi. Ancak vatan müdafasının öncesinde çocukları, sevdikleri, yavukluları, eşleri, anneleri, babaları olan, akrabaları olan, arkadaşları, yarenleri olan insanlardan bahsediyoruz. Çanakkale Muharebeleri esnasında hücum her ne kadar yoğun olursa olsun, hücum sonralarında veya hücum öncelerinde aileleriyle olan hasreti gidermek için hemen hemen hepsi birer mektup yazıyordu. Bu mektuplarla ailelerine olan özlemleri gidermek istiyorlardı. Bu mektuplar sayesinde sıla-i rahimle irtibat sağlayabiliyorlardı. Onlar muharebe esnasında düşmana aman vermemek üzere uğraşıyorlardı. Ancak ya arkada bıraktıkları? Sevda gönlüne düştüğü anda vatan sevgisi, iman sevgisi, ana baba sevgisi, bunlar onlar için gibi bizler için de çok önemliydi. Evet, gönüldeki hasret hiçbir zaman susturulamıyordu. Programımızın bu bölümde geçen hafta olduğu gibi sizlere yine Çanakkale Muharebeleri esnasında askerlerimiz tarafından, ecdadımız tarafından yazılmış mektuplara örnekler vererek devam edeceğim. Geçen hafta Çanakkale mektuplarını sizlere aktardığımda yoğun bir ilgiyle karşılaştık. Çünkü bunlar savaşın bugüne yansımış, geriye kalan gerçek dipnotları. O günleri bize en iyi anlatan aslında bunlar değil mi? Ben sadece bir mihmandarım. Sadece savaşın iç yüzünü, savaşta yaşanmış bazı kahramanlık hikayelerini anlatıyorum. Ecdadımızın merhametinden bahsediyorum. Ecdadımızın gözü pekliğinden, kahramanlığından bahsediyorum.
Ama sevdayı anlatabilmek, sevdalananı anlatabilmek, işte bu mektuplarla, onların içinden geçenlerle daha doğru, daha güzel oluyor. O yüzden bu aktarım yapabilmek için bunu aklım yettiğince, dilim döndüğünce değil de mektupların kendisini sizlere aktararak yapmak benim için daha güzel oluyor. En azından bu duyguyu sizlere geçirebilmek çok daha makul oluyor. İşte sevda. İnsan sevdasını, hadi size şöyle anlatayım. Hatırlıyor musunuz çocukluk zamanlarınızı? Ömrümüzün en güzel zamanları çocukluk yıllarımızdı değil mi? Benim de öyleydi. Daha dün gibi hatırlıyorum. Anne ve babamın bana merhametle ve sevgiyle bakan gözlerinin saçlarımı nasıl okşadığını, onların beni nasıl korumak istediğini, bu dünyaya nasıl yetiştirmek istediğini. En güzel anılarım hep çocukluk anılarım olarak kalmıştır. Çünkü içerisinde oldukça fazla merhamet ve sevgi vardı. Onlarla olan bütün hatıralarım sanki dün gibi hala gözlerimin önünde. Eminim sizler de anne ve babanızla olan o döneminizi, çocukluk yıllarınızı hasretle anıyorsunuzdur. İşte Çanakkale muharebelerinde ecdadımız çocukları için ya da anne babaları için aynı hasret duyguları içerisindeydi. Hadi ekranlarınızın başında beni izliyorken hemen yanı başınızdaki insana bakın. Seven sevdiğinin kapısından geri çevrilmiyor değil mi? Sevmek ve sevdanın ne demek olduğunu şu an ekranlarımızın karşısında oturarak çok iyi anlayabilirsiniz. Hadi evladımızı bir düşünelim. Eşinizi düşünün. Hani dışarı çıktığınızda, siz yürüdüğünüzde, mesela bir hanımefendi pazara gittiğinde şöyle olmuyor mu? Pazar alışverişini yapıyor. Hemen birkaç mülakat, birkaç soru, nasılsın, iyi misinler? Bunlar biter bitmez ne oluyor? Hemen eşinizi soruyorlar değil mi? O nasıl diye. İşte Ayşe abla pazardayken diyor ki Ali Beyler nasıllar, iyi mi? İşte sevda böyle bir şey. Aşk böyle bir şey. Seven sevdiğiyle anılırmış. Programımızın bu bölümünde Çanakkale'deki mektuplardan Kastamonulu İsmail'in ailesine göndermiş olduğu mektubu sizlere okuyarak devam edeceğim. Hanımlar beyler, Tarihten İnsan Hikayeleri devam ediyor. Evet, Kastamonulu İsmail Çanakkale muharebelerinden ailesine o günkü şartları, hasreti, savaşın durumunu aynen şu şekilde mektup olarak yazmaktaydı. Sevgili anam ve saygılı babam, size bu mektubu bizim memleketten olan Kastamonulu Mehmet Mustafa Çavuş yazıyor.
Allah'a şükür sağlığım yerinde ve yaşıyorum. Siz sevgili anam ve babam, erkek ve kız kardeşlerim, tüm köylülerim de sağlığına, hastalık ve açlıktan korunmalarına Allah'a dua ederim. Ben Dersaadet'te, yani İstanbul'dayken son mektubunuzda iki kardeşimin de asker olduğunu öğrenince inanın çok gururlandım. İlkbahar gelince İstanbul'dan ayrıldık ve deniz kenarında kutsal savaş içerisinde bulunan Gelibolu'ya geldik. Geceleyin çadırımızda iken dışarıda denizde duran düşman gemilerinin top ateşlerini görüyor, gündüz ve gece olup olması fark etmeksizin sürekli obüs gürlemelerini duyuyor ve silah sesleri altında yüreğimizi bir üzüntü sarıyordu. Fakat komutanlarımız bize arkamızı savaşan kardeşlerimizin koruyabilmeleri için bizim bulunduğumuz noktanın, savaş alanının oldukça gerisinde bulunmak zorunda olduğunu söylediler. Sürekli savaş ve çarpışma rüyaları görüyoruz. Sıcak bir yaz gecesinde çadırımızın etrafına bir süvari geldi. Bize Seddülbahir denen bir kale civarında kardeşlerimizin şan ve şerefle sıcak bir savaşta olduğunu, bizim ve onların mutlaka zafere ulaşacağımızdan bahsetti. O gittiği zaman uyuyamadık. Saygılı babam, sana bu mektubu yazan Mehmet Mustafa Çavuş ayağa fırladı ve bağırdı. İnşallah kerim olan Allah'ın da inayetiyle anam beni bu çadırda ölsün diye doğurmadı. Sizden kim adamsa beni takip etsin. İçimizde bir adam vardı ve yara sarmayı hekimlerden öğrenmişti. Silahı yoktu. Silah yerine içi beyaz bezler ve ilaç şişeleriyle dolu bir çanta taşıyordu. Okumuş ve bilgili bir adamdı. Birkaç gün sonra ben size ondan da yazacağım. İngilizlerin şiddetli bir baskınında elinde çantasıyla birlikte şehit olmuştu. Adı Ahmet idi ve demişti ki, Mehmet Mustafa Çavuş subaylarımıza sormadan ve müsaade almadan nasıl bu adamları dışarıya götürüyorsun? O akıllı ve okumuş bir adamdı. Benimle gelin dedi. Mehmet Çavuş bizim subaylardan değil, yüksek komutandan, Alman Lima Paşa'dan müsaade almaya gidelim. Ahmet de razı olunca silahlarımız ve sırtımızda, çantalarımızda sabah ağarmadan önce şiddetli ve çok kuvvetli obüs gümbürtülerin duyulmaya başladığı sırlarda yürüyüşe geçtik. Böylece saatlerce yol kenarından yürüdük. Ve akşam olunca bir çeşmenin yanına gelerek orada durduk.
Sabah olunca deve, at ve eşeklerle birçok insanlar geldiler ve birisi bize Liman Paşa'nın çadırının bulunduğu yeri tarif ederek yolu gösterdi. Dünkü gibi zorlu bir yürüyüş oldu. Ekmeğimiz ve zeytinimiz ise hiç kalmadı. Liman Paşa'yı bulduk. O bize bir baba şefkatiyle davrandı. Yemek verdi ve bize siz kötü bir harekette bulunmuşsunuz. Subay ve birliğinizden izin almadan orayı terk etmişsiniz. Fakat size yine de kahraman savaşlar, savaşçılar gibi işlem yapılacak. Çünkü siz kardeşleriniz savaşırken boş ve serbest kalamazsınız. Bu gece benim çadırımda kalınız ve yarın sabah sizi düşmana karşı göndereceğim dedi. Böylece bir alaya geldik. Ve burada kardeşlerimizin çoğu Konyalıydı. İri ve kuvvetli adamlardı lakin. Onlar da bizim gibi dili kullanıyor ancak zorluklarla anlaşıyorduk. Bize ihtiyacımız olan her şeyi verdiler ve tel örgülü siperlerini gösterdiler. Bizim arzumuz düşmanı görmekti ancak olmadı. Bizim onları gözetlediğimiz gibi onların da hemen bizim önümüzde oydukları köpek çukurlarından bizi yıldırım hızıyla gözetliyorlar. Ve halifemizin de izni olmadan toprağımıza ayak basmışlardı. Sonra silahlarımızın gümbürtüsüyle toprağın sarsıldığı bir gece evliyamız kutsal hocamız önce bizimle birlikte namaz kıldı. Saçları ağarmış ve sanki yüz yaşından daha yaşlı olmasına rağmen becerikli ve çevik bir çocuk gibi çukurdan öne atıldı. Sonra da biz de öne atılarak dipçiklerimize yüklendik. Ve önümüze ne çıktıysa merhametsizce öldürüldüler. Bundan başka size ne yazayım saygılı babam ve sevgili anam? Elhamdülillah ben çok iyiyim. Birçok kardeşimle beraber günlerden beri büyük bir odada ve, ve beyaz duvarlı hastanemizde kalıyoruz. Analarımız ve kız kardeşlerimiz gibi bize çok iyi bakıyorlar. Ve yataklarımızın arasında dolaşarak ve oturup kalkarak tüm isteklerimizi yerine getiriyorlar. Ben tekrar size kavuşacağım ve mahsullerin toplanmasına da yardım edeceğim. Çünkü sol elimde iki parmağım olmadığı için yaşlı Ekim bu yıl tekrar savaşmamı istemiyor.
Saygıdeğer babam ve sevgili anam. Bu mektubu size Mehmet Mustafa Çavuş yazıyor ve gönderiyor. Onun da selamı var. O da yaralıydı ve iyileşince bizi köyümüzde ziyaret edecek. Selam eder, ellerinizden öperim. Kız ve erkek kardeşlerime de selam ederim. Vefalı oğlunuz İsmail. İşte mektubuna vefalı oğlunuz İsmail diye bitiren ecdadımız ailesine bütün durumu bu şekilde anlatıyordu. Çanakkale muharebeleri sadece kahramanlık hikayelerinin olduğu yer değildi. Çanakkale hikayeleri demek ecdat demekti. Çanakkale hikayeleri demek evlat demekti. Bizler bu vatanın nasıl evlatlarıysak, bu vatan için, bu vatan uğruna kendilerini feda eden insanların da evlatları vardı. Hani demiştim ya, evlat babasının sırrıdır diye. İşte bizler onların, o ecdadın sırlarıyız. Onların içindeki fırtınalar bizim de içimizde kopmuyor mu? Onların gözü karalığı, onların merhamet duygusu, onların adanmışlıkları bizlerde de yok mu? Bizler de bir gün görev düşerse ki Rabbim bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmak zorunda bırakmasın. Bizler de gözümüzü budaktan sakınmadan evlatlarımız için, arkada kalanlarımız için aynı ecdadımız gibi bu vatan uğruna yeniden gitmez miyiz? İşte biz o ecdadın sırrıyız. Çocuklarımız da bizim sırrımız olarak yaşayacaklar. Ama bu sırların biraz ayyuka çıkması lazım. İşte bunun için vefalı oğlunuz diyor. Çünkü vefadan bahsediyor. Çanakkale muharebeleri demek aynı zamanda sevda ve vefa demekti. İşte programımızın bu kısmında kendim seslendirmiş olduğum bir babanın çok özlemiş olduğu kızına Çanakkale'de yazmış olduğu mektubu ekranlarınıza getirerek devam ediyoruz. Hanımlar beyler, Tarihten İnsan Hikayeleri devam ediyor.
Kızım Nuriye, küçük hanımıma özeldir. Benim sevgili kızım. İlk önce iki gözlerinden öperim. Seni çok göreceğim gelmiştir. Lakin askerlik engel oluyor da <laughs> görüşemiyoruz. Bunun çaresi nedir kızım?
Bunun çaresi Cenab-ı Hakk'a tevekkül olup da sabır etmektir. Ben sizi, siz de beni Cenab-ı Hakk'a emanet edelim. Elimizden geldiği kadar da mektupları sık sık gönderelim. Birbirimize duada kusur etmeyelim. Şimdilik sana elbiselik almak üzere dedenize üç yüz on kuruş gönderdim. Ama elinizden geldiği kadar paraları muhafaza edip harcamayınız. İleride bu paralar çok itibarlı olacaktır. Hatta yüzü yüz kuruşa kadar itibar bulacaktır. Bilginiz olsun. Kızım, niçin mektup göndermiyorsunuz? Zannedersem darıldınız. Canım kızım, mektup gönder de neden darıldığını mektupta yaz ki ben de anlayayım. Darıldığınız doğru mu? Bizim tarlalardan ne kadar arpa elde edildiğini yazmadınız. Uşaklar Kars'a ne götürdüler ve ne kadar kazandılar veyahut kayıp mı ettiler? Yazmadınız. Ben bunlar için size darılacak yerde siz mi bana darılıyorsunuz? Komşulardan kim kalmıştır? Mehmet Efendi tohum verdi mi? Ne kadar verdiyse bu tarafa yazınız. Kış için ne kadar un ve ne kadar bulgur ve yarma yaptınız? İnşallah bu sene idareniz iyicedir. Bizim binek atının tayı var mıdır? Teyzenize çok selam söyle. Sana güzel baksın kızım. Valideniz namaz kılıyor mu? Şayet kılmaz ise bu tarafa yazarsınız. O vakit icabına bakarız. Allah'a emanet olasınız. İki gözüm, kızım.
Bir babanın evladına olan özlemini en iyi şekilde anlatan mektuplardan biri değil mi? Gerçekten ben de bu mektubu seslendirirken ve bu belge ilk önüme gelmiş olduğunda işte o günleri çok iyi anlayabildim. Çanakkale Muharebesi'nde kendi canından, terki can etmekten en ufak bir şüphe duymayan bir ecdat ancak kızının elbise parasını dahi düşünebiliyor. Yiyeceklerini, kışı sert geçirmemelerini, validesini, eşini, eşinin namaz kılıp kılmadığını bile merak ediyor. Kendi canından şu kadar bir şüphesi yok.
Sadece dua bekliyor. İşte ecdadımız böyle yüksek gurur içerisindeydi. Vatana olan sevdası böyle büyüktü ecdadımızın. Programımızın bu kısmında Bekir Sıtkı Çavuş'un, daha sonra şehadete varıyor tabii kendisi. Şehadetinden önce yazmış olduğu mektubu okuyarak devam edeceğim. Bekir Sıtkı Çavuş, Çanakkale muharebelerinde hastanedeki merhameti, annelerimizin, kız kardeşlerimizin, bacılarımızın onlara nasıl baktığını mektubunda şu şekilde dile getiriyordu. Bu mektubu zatı ulyalarına takdim edebilmekle bahtiyarım. Ben aşk ve vatanla fedai can etmek üzere harp ettim. Yaralandım. Siz ve sizin gibi pak ve yüksek nasiyelerin riyaset ettiği valide ve hemşerilerin insaniyetperver ihtimamları sayesinde pek çabuk şifa buldum. Şu halde iki devlet görmüş bahtiyarım. Zafer beni vatanımın istikbal ve selameti namına ne kadar mesut kıldı ise bütün İstanbul'da ve hastanede kadınlarımızın gördüğü eseri şefkat ve gayredi ümidime o kadar kuvvet verdi. Bu mektubumla bütün sizlere, ey bizlerden pek çok gayur ve cesur vatanperver olan valideler, sizlere teşekkürler takdim ediyorum. Sizin şefik ve mübarek elleriniz ile heder olmaktan kurtulan kanlarımızda şimdi yurdumun topraklarını sulamak için hummalı bir istek var. Vazifede devam ediniz. Yaraları yine siz sarınız. Oyulmuş göz çukurlarını yine sizler temizleyiniz. Hatta görmekten mahrum kalan en son nuru şebanını da gözünün parlaklığı ile beraber gayip edenlerin göz kapaklarına yine siz kapatınız. Emin olunuz ki bu hizmetinizin orduya verdiği ruh öyle bir kuvvettir ki maddi kuvvetlerin hiçbiri onlar kadar güçlü olamaz. İyi ettiğiniz hiçbir yaralı ikinci, üçüncü, beşinci bir defa daha yaralanmaktan korkmuyordu. Ben ordunun en aciz bir çavuşu kendi hesabıma arz ediyorum. Nevvidanene çarpışmıyorum. Müdafaa içinde harp etmiyorum. Yaralanıp avdetten sonra ümit ve iman ile dolu kazanmak, zapt etmek ve bizde büyük ve muazzam bir imparatorluk kurmak için harp ediyorum.
Bekir Sıtkı. İşte ecdadımızın bu ruhaniyeti, anne babalarımızın, hatta savaş muharebeleri esnasında hemşirelerimizin, annelerimizin, sadece erkek evlatlarının değil, kadınlarımızın bile bu ülkenin müdafası için neler yaptığını, hangi merhametle yaklaştığını Bekir Sıtkı'nın mektubunda görebilmekteyiz. Muharebe esnasında yaralanan ecdadımızın, L E D ekranımda da görmektesiniz ecdadımızın şehit fotoğraflarını ya da ecdadımızın yer aldığı siper fotoğraflarını. Onlar gözünü budaktan sakınmamışlardı. Onlar cephede savaşırken cephe gerisinde annelerimiz, kız kardeşlerimiz, bacılarımız da onların yaralarını bir evlatlarını sarar gibi, abilerinin yaralarını sarar gibi merhametle sarmaktaydılar. Onlar için siper gerisinde de bir savaş vardı. Sahra hastanelerinde abilerinin, babalarının yaralarını sarıyorlardı. Siperlerde de bu vatan yara almasın diye ecdadımız, dedelerimiz gözlerini dahi kırpmadan terki can edecekleri anı bekliyorlardı. Hanımlar, beyler, onların hepsinin ruhu şad olsun. Bugün bugünlere kolay gelmedik. Atalarımızın sırlarını üzerimizde barındırarak, onları kendimize düstur edinerek önümüzdeki günlerde bu mantıkla, bu sevdayla, bu aşkla, bu hürmetle, bu vatan toprağının her karışı için eminim ki bizler de onların izlerinden gitmeye devam edelim. Hanımlar, beyler, bu haftaki programımızın sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere. Esenlikle kalın.